İşte benim manifestom. Ben bir marka stratejisti olarak akıl ve duygu arasındaki dengeyi önemserim. İnanıyorum ki markaların pazarlama, satış ve marka üçgenini öğrenmeden büyüyemeyeceklerini anlamalarını sağlayacağım. Bu nedenle marka stratejisi oluştururken veri analizi kadar duygusal zekayı da dikkate alarak hareket ederim. Ayrıca güçlü Türkiye'nin ancak güçlü markalarıyla mümkün olabileceğine inanıyorum. Bu nedenle marka stratejilerimde Türkiye'nin kültürel değerlerine ve toplumsal beklentilerine uygun çözümler sunarak markaların sürdürülebilir bir şekilde büyümelerine yardımcı oluyorum. Hizmetlerim ve eğitimlerim ile markaların doğru yolda ilerlemelerine katkıda bulunuyorum. Markaların hedef kitlelerine en iyi şekilde ulaşmalarını sağlayacak stratejiler üretiyor ve uyguluyorum. Nefesim yettiğince marka stratejilerini anlatmaya, pazarlamaya anlatmaya devam edeceğim. Çünkü inanıyorum ki markaların başarısı ülkemizin güçlenmesine de katkı sağlayacaktır. Marka stratejileri konusunda benimle çalışan herkes doğru yolda olduğunu bilmelidir. Yol budur ve ben de bu yolda markalarınla büyümesine, Türkiye'nin güçlenmesine katkı sağlamaya devam edeceğim. Şimdi sen de böyle bir marka manifestosu hazırlamak istiyorsan, nasıl yapılacağını merak ediyorsan haldunyıldız.com adresinde seni bekliyorum. Görüşmek üzere.